Merhaba arkadaşlar, umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün size Amerika'da, New York'ta başıma geçen bir olaydan bahsetmek istiyorum. Ve sonrasında da onunla ilintili olarak bakalım bir ders alabilir miyiz, ona bakarız. Şimdi e, New York'ta daha öncesinde aldığım randevular neticesinde bazı toplantılara katılıyorum. İş toplantıları falan yapıyorum. E, böyle işte o zaman bir matbaada ihracat müdürüyüm. E, diyorum ki ben Amerika'ya geleceğim. İşte biz böyle bir matbaayız. Orada da sizinle yüz yüze bir toplantı yapmak isterim yerinizde falan. İşte bununla alakalı da randevular oluşturup o tarih, bir tarih aralığında, o tarih aralığında da e, seyahatimi planlayıp gidiyorum. Şimdi bu rutin, yani olabilecek bir durum. Bunun dışında bir de şöyle bir şey oldu. Şimdi bir gün e, New York'ta Diamond District denilen böyle elmas e, işleriyle uğraşanların toplandığı bir bölge var. Hani bizim böyle kuyumcular çarşısı falan gibi diyelim. Yani kuyumcuların olduğu bir bölge düşünün. İşte ne diyelim, kapalı çarşı falan. Yani sadece bir yapı içerisinde değil de o bölge orayla ilgileniyor. Böyle şey diamond, şey elmas işleriyle ilgileniyorlar falan. Bir toplantım oradaydı. Sonrasında da orada geziniyorum, böyle sağa sola bakıyorum. Böyle işte sokakta yürürken böyle biliyorsunuz turistler genelde böyle kafasını kaldırır yukarılara bakarak gezerler falan filan. Ben de öyle gezerken bir tabela gördüm. Tabelada şey yazıyor. İşte fotoğraf çekimi, e, katalog hazırlanması ve baskısı şeklinde bir e, ibare var şeyde, tabelada. E, dedim şimdi ya gideyim de ben bu adamlarla bir tanışayım. Yani şimdi ben de matbaa ihracat müdürüyüm ya, hani matbaa işlerini yapıyoruz ya, adam fotoğraf çekiyor, katalog hazırlıyor ve baskıyı organize ediyor. Direkt bizim e, potansiyel müşteri e, şeyinde, e, profilinde. Ama randevum yok. Neyse çıktım e, adamların ofisine, kapıyı çaldım. Selamünaleyküm, yani merhaba, şey hello, merhaba falan. E, sağ olsun David e, arkadaş orada, sonra çok yakın yani böyle ilişkimiz oldu, arkadaşımız oldu. E, böyle kapıyı açtı, buyurun dedi. Dedim ki işte ben şey İstanbul'dan geliyorum, Türkiye'den bir matbaayım. Tabelanızı gördüm, sizinle görüşmek isterim dedim. Mümkün mü? Böyle bir şaşırdı, afalladı sanki haciz memuru görmüş gibi. Çünkü çok alışkın olduğu bir şey değildi galiba. Ama sağ olsun hiç yadırgamadı. Hadi tabii buyurun falan. İşte ne içersiniz? Kahve içeriz falan dedik. İşte filtre kahve falan. Neyse hazırladılar, getirdiler, oturuyoruz. Şimdi bu tabii arkadaşlar siz böyle bir şey yapabilirsiniz. Yani elinizden gelince o insanın yanına gidiyorsunuz falan. Kapıyı da çalıyorsunuz, çat kapı olarak içeri giriyorsunuz ama bir de orada da o yetkilinin falan bulunması da gerekiyor. Bu da birazcık talih işi yani. Bu da ayrı bir konu. Neyse David'le konuşmaya başladık. İşte dedim ki David bak böyle böyle bir matbaayız, şu şu makinalarımız var. İşte yanımda da numuneler var. Bakın numuneler çok önemli arkadaşlar. Yaptığınız işle alakalı E, taşıtlarınızda, kullandığınız taşıtlarda mutlaka numuneler falan olsun, çantanızda olsun. E, mesela diyelim ki ben matbaa işiyle iştigal ederken ne oluyor? Kataloglar falan var. Baskı kalitemizi, cilt kalitemizi göstermek için. Ondan sonrasında da lojistik olarak neler yapabileceğimizi konuştuk. Bu numuneleri gösterdim falan. Dedi ki tamam yapabiliriz. Ee, olur tabii. Hani niye olmasın? İşte fiyat isteriz. Uygunsa yapmaya çalışırız gibi. Şimdi ondan sonrasında e, fiyatlar aldı. Ben lojistik olarak neler yapabileceğimizi söyledim. Üretim tarihleri falan filan derken biz bu arkadaşla e, bayağı da çalıştık. Yani bayağı kataloğunu yaptık. Oradan e, Diamond Center'da e, müşterilerin fotoğraflarını çekiyor, kataloglarını hazırlıyor, dosyalarını falan. Ondan sonra bana atıyor. Ben de üretiyorum, gönderiyorum. Çoğunluğunu da uçakla gönderiyorduk yani. Yani bayağı pahalı bir duruma geliyordu ama böyle birbirimize çalışmayı sevmiştik. Öyle bir şeyler yaptık. Şimdi burada demek istediğim şöyle bir durum arkadaşlar. Ee, herhangi bir yere gittiğiniz zaman ya turistik olarak bile gitseniz hep böyle işinizle ilgili bir şeyler gözünüzün önünde, yani böyle araştırıyor gibi olun. Yani böyle bir göz ucuyla bakın sağa sola. Ee, hiç beklemediğiniz yerden bir e, müşteri kazanabilirsiniz. Yani gezin tabii ki, gezmeyin demiyoruz falan ama böyle e, bir iş insanı olarak, ciddi bir iş insanı olmak istiyorsanız veya e, başarılı birisi olmak istiyorsanız böyle biraz gözleriniz açık olsun. Bakın yani işinizle alakalı e, şeylere, firmalara falan ve onların yanına giderken de çekinmeyin. Yani acaba ne derler, ne yaparlar, yadırgarlar mı falan filan. İnsanların korkularının çoğu arkadaşlar ön yargılarından kaynaklanır. Yani daha ortada olmamış e, bir durumu olmuş gibi düşünerek o işi yapmaktan vazgeçeriz. Acaba bizi yadırgayacaklar mı, küçük mü görecekler, dalga mı geçecekler falan. Hiç kimse böyle değil yani arkadaşlar. Özellikle yurt dışında rahat olun yani. Ee, yani çekinmeden gidin, söyleyin. Efendi gibi kendinizi ifade edin. E tabi ifade etmeniz gereken doğru insanla buluşmanız da gerçekten bir talih. Yani orayı da söyleyeyim. E, belki de çok e, işten anlamayan boş bir insana denk geleceksin. O diyecek ki yok kardeşim görüşmüyoruz, selametle diyecek. Olabilir. Olabilir arkadaşlar. Yani bunu kendi şahsınıza yönelik bir saldırı gibi falan filan algılamayın. Bunun dışında az önce söylediğim gibi numuneleriniz muhakkak yanınızda olsun. Ne iş yapıyorsanız fikirleriniz aklınızda olsun. O karşı taraftaki insanın sizinle çalışmaktan dolayı kazanacakları şeyleri aklınızda oluşturun ve de onun çekince duyacağı şeyleri. Mesela ne diyeyim, lojistik olarak gecikmelerden endişe duyabilir. Değil mi? Yani hani bu işi yapacaksınız, tamam üreteceksiniz ama buraya gelene kadar çok zaman var ya falan gibi durumlarda lojistik olarak nasıl bir E, kolaylık sağlayabilirsiniz. Onun o endişesini giderebilirsiniz. Bunların hepsini zihninizde kendi kendinize konuşarak oluşturun. Yani ben müşteri bu, yani müşterinin yerine koyun kendinizi. Ya bu adam bundan rahatsız olur. Peki bundan rahatsız olduğunda ben ona nasıl bir çözüm önerebilirim? Bu çözümü oraya oturmadan önce aklınıza yazın yani. Zaten birkaç görüşmeye falan giriyorsanız o sorulara hazır olacaksınız ve vereceğiniz cevaplar falan da aklınızda otomatik olarak oluşmuş olacaktır. Şimdi e, demek istediklerim bu kadar. E, yani kendinize güvenin. E, yadırganmaktan, e, böyle komik duruma düşmekten falan filan korkmayın ki böyle bir şey yok. E, kimse e, sokağa şöyle çıkmıyor yani ben bu e, bugün birisi gelse de bir şapşallık yapsa da onunla dalga geçsem gibi falan bir hayat yaşamıyor yani. Özellikle böyle iş dünyasında böyle bir durum yok. Herkes fırsatları değerlendirmek ister. Siz de fırsat olduğunuzu insanlara anlatacaksınız. Bu kadar yani. Peki arkadaşlar, kolay gelsin, selametle.